Dünyanın tüm kasvetini kendi ruhunda kepcanlı hisseden, yan gelip yattığı yerden akıl yürütmek, klavye kılıcını kuşanıp eleştiri fırtınaları koparmak yerine, harekete geçen, eli taşın altından bir an çıkmayan toplumsal davaların insanı kova, geçmişi geçmişte bırakır, yarının işini bugünden alır, özgür alanlarına dogmayla, teknolojik olana gönülden bağlıdır. Püf noktalarını bilene, mutlu etmek çocuk oyuncağı, bilmeyene dayanıklılık ölçme testi gibidir. Özgür alanlarına saygı duy, farklı olan neredeyse, kova oracıktadır. Alternatif çözümlerin dar alanlarda geliştiği, marjinal olanın baskı altında yeşerdiği nerede görülmüş, kova engin ufuklarda, el değmemiş özel alanlarda, korunaksız geniş sahalarda yaşar, duyguların baskıcı hallerine, sevgilinin kısıtlayıcı müdahalelerine hiç gelemez, keyifli ortak alanları dışında, uzak bir yaşantı vaat ediyor. Kalın iplerle zihnini çekiştirmek yerine gönlünü kanat çırpsın diye rüzgara emanet ediyorsan, kova karizmasından ödün verip birkaç sevinç nidası atar. Zihinsel olarak besle, her şeyden önce, zihinsel alanda hazzını besleyen, arta kalan mutluluk alanlarını, sosyal sorumluluk, teknoloji gibi yandallarla dolduran kova, zekana hayran olamıyorsa, hiçbir şekilde mutlu olamaz ama kıvrak bir zeka, yeni bilgilere gebe bir ilişki, şaşırtıcı bir dağarcık varsa işin içinde, kova daha ne ister, besler bu zihni, sular buldukça, serpilsin, büyüsün, daha çok söyleşsin ister. Mutluluk mu, maddi değil, zihinsel olanından alır bir dal. Yeniliklerden haberdar et, geçmişle bağlarını geçtiği anda koparan, henüz gelmemiş günlere uzun adımlarla önceden atlayan, geleceğe olan bitmez tükenmez merakıyla, zaman makinesini neredeyse tamamlayan kova, kendi gibi uzaylılardan davet bekleyen, yarınların ötelerine bugünden geçen bir sevgili ile, ne kara delik bırakır adım atılmayan, ne zamanda yarık, yırtık, işte mutlu olmak diye buna denir, nerede bulunur dünyada uyumun böylesi? Duyarlı bir insan ol, doğanın katlinden, insanın insana zulmüne, ırk savaşlarından, sosyal eşitsizliklere, küresel ısınmanın başımıza yağdırdığı taştan, yönü değişen göktaşına, kovada dertler deryada derman nerede, çoktan çözümlerin en işlevsellerini aramaya koyulmuş kova, bu yolda kendine bir yoldaş bulmuş da haberi mi yok, pandalara baba, kareda karettalara arkadaş oldun da bilenimiz mi yok, kovanın kocaman yüreğinde parsellediğin alanın keyfini sürmeye hazırsan, fabrika bacalarını filtreledikten sonra mutluluk diyarında yerini alabilir, neşene neşe katabilirsin. Bilgisine başvur, çoğu zaman ileri zekasının büyüsüne kapılmayan, engin bilgisini kibre dönüştürmeyen kova, bazen bilme kapasitesiyle övgüye değer olmak, bildiklerinin işe yaradığını görmek için uygulanabilir alanlarda ortaya çıkarmak ihtiyacı duyar, kararsız kaldığında, yeterli bilgiye sahip olmadığını düşündüğünde, bir bilene danışmak istediğinde, kovanın kapısını çal, bu kutlu günde kovayı mutlu et, kendini de doğru yolda yolcu.